Ben bütün sezon boyunca oynanan büyük takımların maçları ile ilgili küçük küçük notlar alırım. Size şöyle bir soru sorabilir miyim? Galatasaray'ın ve Fenerbahçe'nin maç başına faul ortalaması aşağı yukarı nedir sence Kerem?
Yani altı, sekiz dokuz civarıdır.
sekiz dokuz. Sence?
Yani ben yani o civar çok çok fark yoktur diye düşünüyorum.
Ba- bakın ben ben Galatasaray-Fenerbahçe maçında aldığım notu okuyorum.
O maçta çoktu.
Ee, çok kötü bir maç. İki korkak teknik direktör. Ee, ikisi de yenilmemek için oynadı. Kazanmak için hamle yap, yapmış. E, biri kazanmak için hamle yapsaydı mutlaka kazanırdı. Fenerbahçe on dokuz faul yapmış, Galatasaray yirmi dört faul yapmış.
O maç özelinde o kadar çok olduğunu biliyordum ama hocam orada hakem yönetiminin de payı var.
Şi, şi, ya, şimdi, şimdi, şimdi bakın biz bir derbiden bahsediyoruz.
Her şeye düdük çaldı. Arda kardeşlerdi sanırım. Çok kötü maçtı ya.
Hakem de o derbinin bir parçası, V A R hakemi de derbinin bir parçası.
Evet.
Ben o yüzden Türk futbolu diyorum. O yüzden yönetici diyorum. O yüzden teknik direktör, taraftar diyorum. Biz bile bu işin bu işin bir parçasıyız ya. O yüzden bu hafta sonu oynanacak derbinin ilk maça göre nasıl olabileceğine yönelik kulak arkasında bir mesaj olsun diye söyledim bunu. O maça iki takım da oynatmamak için çıktı.
Bu farklı olacaktır ya. Ya bu bu çıkmadılar.
O yüzden oynamak için çıkan her zaman kazanmaya kaza, kazanmaya daha yakındır.
Ya bu pazar günü farklı, far, kesinlikle farklı olacak pazar günü.
Neyse, konuyu başka yerlere çekmeyip tekrar yine teknik direktörün sözünü dinleyelim.
Tabii.
Hocam buyurun.
Pazar günü farklı olacaktır.
Kerem hocam top sizde.
E, topu alacağım. Aziz Yıldırım'ın açıklamalarına da bakacağım. Söylemek istediğim bir şey var mı? Pazar günü daha farklı oldu, olacağını düşünüyorsun.
Farklı oyun, farklı oyun olacak. Bir kere ben öyle sıkıcı bir oyun olacağını düşünmüyorum. Çünkü e, Fenerbahçe'nin zaten kesin kazanması lazım. Ama Galatasaray'da kazanarak bir şampiyonluk kutlaması e, yaptırmak istiyor taraftarına. O yüzden zevkli, hatta bol gollü bir derbi olabilir. Yani iki takım da e, özellikle Fenerbahçe çok hüc- hücumu düşünecektir. Savunmayı arka plana atarsa çok bol gollü bir maç izleyebiliriz.
Fenerbahçe Başkanı, Başkan adayı Aziz Yıldırım'ın yaptığı açıklamalar var. Dün bir basın toplantısı düzenledi Yıldırım ve neden seçime girmeye karar verdiğini söyledi. Açıklamalarının başlıcalarını izleyelim, devam edeceğiz. Fenerbahçe'nin eski başkanı ve mevcut başkan adayı Aziz Yıldırım'ın yaptığı açıklamaları takip ettik. Ee, hocam ara ara ekranda da söylerim. Yani ben yöneticileri, özellikle mevcut kulüp yöneticilerini pek izlemiyorum. Yani açık söylemek gerekirse ne söyleyeceklerini de biliyorum. Ee, söyledikleri şeyler, e, ne söyleyeceklerini merak etmiyorum açık söylemek gerekirse. Bir kere daha bunu ifade etmiş olayım ama bunu bekledik. <laughs> Yani evet. Bu basın toplantısının e, nasıl olacağını bekledik. Hakikaten merak ediyorduk. E, eğlenceliydi.
Bu kesin. E, peki onun dışında ne söyleyebilirsiniz? Siz nasıl buldunuz e, Aziz Başkan'ın performansını?
Ya, e, tabii amacım Aziz Yıldırım, Ali Koç kıyaslaması değil.
Kesinlikle.
Fenerbahçe başkanı kim olacak o değil. Ama Aziz Yıldırım başkanı hoş geldin diyorum. Gerçekten onu özlemişiz. Belki son dönemdeki davranışları dünkü çizdiği tablodan biraz daha farklı olabilir. Ama bana şunu hatırlattı. Bir defa dünkü toplantı bir stand-up izliyormuşum kadar keyif aldığım, eğlendiğim bir toplantı oldu. O yüzden demin dedim ya, haftada bir maç doksan dakika. altı gün yirmi üç saati eğer bu şekilde doldurursak hem futbolda ortam biraz yumuşar. Hem şu kavgayı, gürültüyü, savaşı bir tarafa bırakır biraz biraz eğleniriz. Ee, bir defa çok renkli bir şampiyonluk yarı, bir başkanlık yarışı olacak. Kim kazanır bilemiyorum ama Aziz Yıldırım'ın verdiği birkaç tane üzerinde konuşulması gereken önemli mesaj şu. Önce teknik adam Mourinho. Takımı şampiyon yapmaya geliyorum Mourinho ile beraber. Bu şampiyonlukta da Fenerbahçe'nin geleceği olan çocukların hepsi Galatasaraylı oluyor. Biz şampiyonluğu camia için, bu çocukların tekrar Fenerbahçeli olması için elde etmemiz <clears throat> gerekir diye bence çok önemli satır başları verdi. Bir de benim keyif aldığım açıklamalarından biri de şu. Bütün Türkiye para peşinde koşuyor ya. Kulüplere bak, yöneticilere bak, para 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 para. Dedi ki ben dedi zengin adam istemiyorum dedi ya. Akıllı adam gelsin dedi ya. Gerçekten Türk futbolun akla ihtiyacı var. Paraya değil.
Para bende diyor zaten.
Parayla aklı Türkiye'de alamıyorsun ama aklın varsa parayı kazanabiliyorsun, buluyorsun. O yüzden bence çok önemli mesajlar vardı. Önümüzdeki dönemde hele hele futbolun olmadığı o günlerde Aziz Yıldırım'dan çok keyif alacağız. Bir defa seçimlere kadar kesin. Seçimden sonra ne olur ne biter ondan sonrasını da o zaman e, görelim. Hayırlı olsun bu adaylık. Temenni ediyorum Türk futboluna da olumlu yansır. E, bütün böyle bu eğlendirici havanın Aziz Yıldırım tarafından yaratılmış olmasına rağmen önümüzdeki sene yine böyle bir rekabetin içinde bulunan kulüpler arasında o gerginlikte Aziz Yıldırım'ın başka bir yüzünü de kesinlikle göreceğiz. Ondan da eminim.
Kartal Yiğit, nasıl buldun Aziz Yıldırım'ın genel performansını? Satır başlarını sonra ayrı ayrı konuşacağız.
Tabii tabii.
Özellikle bir sonraki saatte Mourinho'ya değineceğiz.
Bir kere Aziz Yıldırım e, Görevdeyken de hakikaten Türk futbolu adına çok farklı bir e, figür. Yani zaman zaman sert çıkışları, masaya yumruğunu vurmasını bilen, hatta yani yumruğun da ötesine giden, çok e, inanılmaz sertlikler yapan bir başkandı. Yani bunu söylerken e, mecazi anlamda, yani e, sözleriyle, çıkışlarıyla e, her zaman çoğu şeye kafa tutmuş bir başkandı. Çünkü Türk futbolunun Süleyman Seba'dan sonraki en tecrübeli ismiydi e, görev aldığı dönemlerde. Şimdi eğer şayet tekrardan seçilirse yine en tecrübeli başkan olacak bakıldığı zaman. Bir kere futbol yöneticiliğini yaptı. Hemen başkanlığa bir anda gelmedi. Yani futbol şube sorumluluğu yaptı Fenerbahçe'de. E, tecrübe kazandı. Daha sonra e, başkanlığında da Fenerbahçe'de önemli işler yaptı. Özellikle tesisleşme anlamında. Zaten dün de kendisi söyledi. Aldığımız arazilerin şimdi değeri yok. Değer biçilemiyor dedi. E, çok inanılmaz rahattı bir kere Aziz Başkan. Çok rahat gördüm. Sorulara çok içtenlikle net yanıtlar verdi. Zaman zaman medyayla e, çok farklı diyaloglara girdi. Biraz ben bunu farklı yorumlayabilirim. Yani e, gereksiz e, düşüncelerde, gereksiz yorumlarda bulundu zaman zaman. O biraz fazla e, ileri derecede e, kaçmış olabilir. İnsanlar çok farklı düşüncelere sahip olabilir bu konuda ama Aziz Başkan bu. Daha önce de böyleydi. Şimdi de böyle. Mesela medyanın değiştiğini hep söylüyor. Evet, medya değişti. E, görev aldığı dönemlerde ilk gel ilk başkanlığı döneminde bu kadar bir kere işte sosyal medya yoktu, dijital ortam yoktu. E, daha çok tanıdığı isimlerle muhatap oluyordu. Dünkü toplantıda tanıdıklarına çok takıldı. Şakalar yaptı, espriler yaptı. Ee, o nedenle farklı bir kimlik. Aziz Başkan hakikaten farklı bir kimlik. İçinden geçeni söyleyebilen ve cesurca korkmadan söyleyebilen bir e, başkandı. Eğer seçilirse e, kaldığı yerden devam edecek diye düşünüyorum ben. E, ama tabii ki uzun süredir son dönem hariç ortalıklarda yoktu. Fiziki anlamda da biraz e, yavaş yavaş etkilendiğini gördük. Ama içindeki o heyecan zaten kendisi de söylüyor. Ben gelirsem bir dönem için geleceğim diyor. Son üç sene fazlasını yapamam diyor. Evet, yani haklı. Yani belli bir yaşa gelmiş insandan bahsediyoruz. O yüzden e, Aziz Başkan'ın açıklamalarını seçime, kongreye kadar biz daha bu tip açıklamalarını göreceğiz, yaşayacağız.
Bir araya gideceğiz şimdi. Dönüşte özellikle Mourinho konusuyla alakalı konuşuruz.